Herkese merhabalar, mutfağıma, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte burgu baklava yapıyoruz. Hazır baklavalık yufkadan yapacağız. Hazırlaması çok kolay, görüntüsü şahane oluyor ve tadı gerçekten de muhteşem, çıtır çıtır bir baklava oluyor arkadaşlar. Bir paket hazır baklavalık yufka aldım. Yufkamı yufkacılardan aldım. Daha lezzetli oluyor. Oradan almanızı tavsiye ederim. Bir pakette 800 gram var. Ben yarısını kullandım. Şu an bir tadım testi yapıyorum. Şimdi sesini dinleteceğim size. Çıtır çıtır sesi duydunuz. Şimdi hemen tatlımızın tarifine geçelim. Şerbetini önceden hazırlayalım. Bir köşede dursun, soğuması gerekiyor. 4 su bardağı şeker, 5 su bardağı su ve bir dilim limon kullanıyoruz şerbeti için. Şimdi tencereme şekeri ekliyorum. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra 20 dakika kaynatıyoruz. Şimdi suyunu da ilave ediyorum ve bir dilim limon da ekliyorum. Şöyle biraz karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Şerbetin koyu kıvamlı olmasını istiyorsanız mutlaka yüksek ateşte kaynatın şerbetinizi ve 15-20 dakika kaynasın. Aralarını sürmek için ve üstüne sürmek için de 250 gram tereyağı, 1 su bardağı sıvı yağ. Margarin de kullanabilirsiniz ama tereyağı çok böyle güzel lezzet veriyor. Tereyağımı şimdi eritmek için tencereme koydum. Eridikten sonra da üstündeki köpüğü alalım. Yoksa baklavamızın üzerinde yanıklar oluşur. Şu an köpüğünü alıyorum. 1 su bardağı sıvı yağını da tereyağının içine ekledim. Şimdi aralarına süreceğimiz ve üstüne süreceğimiz karışım hazır. 2 tane nemli bez kullanıyorum baklavalık yufka için. Arasına koyuyorum yufkamızı. Üstüne de nemli bezi örtüyorum. Çünkü kurumasın diye hemen kuruyor. Burası önemli. Mutlaka bezinizi nemli tutun arkadaşlar. Şimdi tezgahıma ilk yufkamı seriyorum. Hazırlamış olduğum tereyağı ve sıvı yağ karışımını üzerine gezdirip yumurta fırçasıyla her tarafına gezdiriyorum, kuru kalmasın. İkinci yufkamızı da aynen bu şekilde koyup yine aynı şekilde tereyağı ve sıvı yağ karışımını döküp yine fırça yardımıyla her yerine sürüyorum. Ceviz içi kullandım. Siz isterseniz fındık içi de kullanabilirsiniz. Uzun kenarından başlayarak ince bir oklavayla rulo şeklinde saralım. Sardığımız ruloyu iki ucundan tutarak sıkıştıralım. Bir ucundan tutup iterek oklavayı içinden çıkartalım.
Tepsiyi çok az yağladım. Yine aynı şekilde tekrardan gösteriyorum size. Ama mutlaka yufkalarınızın üstü örtük olsun. Eğer örtmezseniz kurur ve bu sefer rulo yaparken, sararken çok zorlanırsınız ve yufka yırtılır. Aynı şekilde her tarafını bakın yağlıyorum. Hiç kuru yer bırakmadım. Çok da fazla yağ dökmeyin. Yeteri kadar. Ceviz içini yine aynı şekilde serpiştirdim. Bir de şunu bir söyleyeyim. Benim kullandığım oklava aslında bir tık daha kalın. Bunların ince oklavaları var bu baklavayı yapmak için. Onlardan da alıp yapabilirsiniz. Ama böyle de gayet güzel oldu. Umarım buraya kadar çok iyi anlatmışımdır. Çok heyecanlıyım. Seslendirme işi çok zor. Bir hata yaptıysam da kusuruma bakmayın. Şunu da söylemek isterim ki borcamda yapacak olan arkadaşlarım fırının orta kısmında pişirin. Belli bir süre sonra da alt kısmı alın. Çünkü alt kısım çok geç pişiyor borcamlarda. Fakat tepside altı da üstü de nar gibi kızarıyor. Şimdi tereyağı ve sıvı yağ karışımını her yerine gezdiriyorum. Hiçbir yeri kuru kalmasın. Fırınımı da şu an önceden ısıtmaya başladım. Burası da önemli. Mutlaka fırın soğuk olmasın. Önceden ısıtın fırınınızı. Şimdi bir bıçakla tatlımızı ortadan ikiye kesiyoruz. Tekrardan aynı şekilde yine ortadan ikiye kesiyoruz. Birazcık keserken ben sağa sola kayarım ama bu sefer güzel bir kesim yaptım. Ve fırına 160-170 derecelik fırında alt üst ayarda pişiriyorum. Görüyorsunuz nar gibi de kızardı. Görüntüsü de tadı da o kadar lezzetli oluyor ki mutlaka bu tatlıyı denemenizi tavsiye ediyorum. Deneyen arkadaşlar da yorumlarda yazarsanız sevinirim. İlk sıcaklığı çıktıktan sonra tatlımızın soğuk olan şerbetini üzerini gezdiriyorum her yerine. Üstünü örtmüyorum kesinlikle. Aynen bu şekilde şerbetini her tarafına gezdiriyorum. Bu tatlıyı yaptığınızda iddia ediyorum herkes sizden tarif isteyecek. Favori tatlılarınızdan bir tanesi olacak. Yapımı zaten çok kolay. Hazır baklavalık yufkadan. Ama dediğim gibi baklavalık yufkanızı mutlaka yufkacıdan alın. Sonucu çok güzel oluyor. Özellikle tatlılarda hazır baklavalık yufkadan yapacağınız zaman burma daha bir lezzetli oluyor. Diğer baklavaya göre bakar mısınız? Harika oldu.
Buraya kadar severek, beğenerek ve sıkılmadan izlemişsinizdir. Umarım başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Yorumlarınızı, beğenilerinizi bekliyorum. Kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.